İstanbul, Balıkesir, Antalya, Eskişehir, tekrar İstanbul ve kapanış.
Evet.
Bu farklı farklı yerlerde yaşamanın sana bir şey kattığını düşündüğün oldu mu hiç?
Oldu tabii ki. Yani Balıkesir'de zaten Akçay'da böyle belli bir ortamım vardı. O ortamın içinden de çok çıkmıyordum açıkçası. Böyle şeydi. Güvenli bir ortamım vardı. Sonra Antalya'ya yerleştim. Antalya'da da böyle daha çok işte annemlerle bir yere gidiyorduk.
Hı hı.
Birkaç tane arkadaşım vardı zaten orada. İstanbul'a geldiğim zaman da çok fazla insanlarla tanıştım. Aynı işte bulunduk, beraber çalıştık falan filan. O yüzden bana çok katkısı oldu tabii ki taşradan gelmenin İstanbul'a.
Evet. Akçay'ı ben çok severim biliyor musun? Eskiden çok giderdim Akçay'a.
Gider miydin? Nereye giderdin?
Evet.
Akçay'a.
Vallahi Akçay'a, merkeze. Caminin yanına giderdim. Çünkü kesin yani gerçekten merkeze giderdim.
Hı hı.
Orada bir tane arkadaşımın evi vardı. Oraya gidiyorduk. Küçükken de SSK'nın kampı vardır Akçay'da. Yine kamp hikayesi.
Hı hı.
Ne haber? Hadi bir anı daha. İbrahim Selim ve anıları. <laughs> Bir İbrahim Selim ve anı. Hakikaten lan. İbrahim Selim ve anıları köşesi falan. Bilir misiniz Akçay'ı? Evet. Herkes bilir değil mi?
Aa, gittiniz mi?
Tabii tabii çok bilinen bir yerdir Akçay.
Aa, nerede? Akçay'da.
Ne yapıyor? Nereye? Akçay'a. Nereye ama?
<laughs> Lupa düştük.
Akçay mı? Neresi?
<laughs> Akçay.
Akçay. <laughs> Burada bir delilik yaşanıyor.
Hayır, böyle memleketimden bir şey olunca, aa neresi, nereye gitti falan diye öyle bir sorasım geliyor.
<laughs> Galiba market ismi falan duymak istiyor. Babacan market var ya falan o. Senin bu kişnemen Ezgi. <laughs> Akçay'da SSK kampı vardı.
Aa, bilirim.
Bilir misin gerçekten?
Hı.
Ya bu arada Akçay'ın suyu kadar soğuk çok az su var ha.
Çok az su var.
Ya zaten duramıyorsun içinde.
Evet. Yani böyle bir serinlemek için girip 2 saniye sonra çıkıyorum ben zaten.
Evet. Ya azmakla yarışır yani benim için.
Keyfini çıkartamıyorum.
Kaynak suyu var çünkü Akçay'da. Akçay'ın neresinde? Akçay'ın içinde, merkezin orada.
Akçay'ın içinde merkez.
Neyse işte arkadaş ediniyorsunuz ilk 2-3 günde. Benim de işte orada İzmirli arkadaşlarım oldu yani çok tatlı böyle, hatta çok sık görüşemiyoruz ama Gediz hala ara ara görüşürüz. Dünya iyisi bir insandır. Şimdi onlarla tanıştık falan. Gediz'in de doğum günü.
Ah, işe bak.
Şeyde o kamp süresinin içinde ve gidip hediye alacağımız bir yer yok. Yani biz yani öyle bir aileler de nereye gidiyorsunuz canım kampın içinde falan gibi bir hallerdeler.
Hı hı.
Gidemeyeceğiz. Bu tanışma toplantıları yapılıyor işte bu organizasyonları. İşte böyle yarışmalar yapılıyor, şarkılar söyleniyor, beraber içkiler içiliyor falan.
Hı hı.
Bütün kamp o dönem işte o 15 gün beraber yaşayacak insanlar tanışıyor. Onunla geri kalanı şey arkadaş olarak bitiriyorlar. Şimdi biz zaten ilk 2-3 günde arkadaş olduk çoluk çocuk. Sonra abi o 3. 4. günde o organizasyon yapıldı. Yarışma, göbek atma yarışması. Göbek atma yarışması ve hediye var. Tek yarışma o.
Hı hı.
Ve hediye var. Ve benim hediyeyi almam lazım. Hepimiz adına Gediz'in doğum günü çünkü.
Aa, güzel.
Evet. Arkadaşlar aldım.
Vallahi. Oo.
Aldım ama ikinci olan kıza birincilik ödülünü verdiler. Çünkü o bayağı yemek takımıydı. Bana uygun görmediler onu, kıza verdiler. Galiba çeyizini yapıp öyle göndermek istediler orada.
Sana hediye verdiler.
Bana müzik kutusu verdiler. Ben de Gediz'e armağan etmiştim.
Süper.
İnşallah Gediz'cim hala saklıyorsundur. Ağzına tükürmeyeyim.
Süpermiş.
Evet. Akçay'ın da benim için böyle bir anı be ha?
Güzel.
Akçay ha?
Süper.
Falan. Ama anladım senin o güvenli ortam dediğin şeyi. Orada arkadaşlarım da vardı benim.
Evet, benim de çocukluk arkadaşlarım bebeklikten beri beraber olduğum.
Çok tatlılardı. Eskişehir'de karşılaştırmalı edebiyat okuyormuşum. Seçtiğim bölüm mü puan tuttu da mı?
Şöyle, ben zaten dil okuyordum lisede.
Aha.
LYS'ye de dilden girmiştim. Sonra işte puanlar açıklandı falan filan. Aslında bir yıl daha bekleyebilirdim ben. Çok daha iyi bir üniversiteye yerleşebilirdim.
Hı.
Yarı özelleri de tutuyordu ama işte o zaman gidemedim falan filan.
Hı hı.
Hem Eskişehir'i çok seviyordum. Orada yaşamak istiyordum. Hem de bölümde Almanca ve Fransızca seçeneği de vardı hazırlıkta. Ben de Almanca seçtim. Başka bir dil daha görmüş olurum dedim. O yüzden bu bölümü seçmiştim.
Peki Eskişehir'den ilk İstanbul'a geldiğinde bir kaygı yaşadığın oldu mu? Ne yapacağım ya?
Tabii ki yaşadım, evet.
Ya korktun mu?
Ne yapacağım diye. Çok
Endişe yani, korku değildir de o.
endişe, çok korkmadım ama endişelendim tabii ki. Çünkü evim yok, barkım yok. Annemler zaten işte...
Ya zaten çok ana kız dizisi vardır ya bir tane.
Hı hı. Hı hı.
Yani senin hikayen biraz ona benziyor bizim için. Biz öyle benzettik yani.
Hı hı.
Annenle arkadaş gibi misinizdir?
Evet, öyleyiz.
Tüm zorluklara beraber katlanmacalı falan mı?
Kesinlikle.
Ay ne kadar güzel ya.
Aynen öyle. Her şeyi paylaşırız birbirimizle.
En yakın...
En yakın arkadaşımdır.
Ya ne güzel.
Evet.
Oyuncu olma isteği ne zaman şekillendi sende?
İşte çocukken bahsettiğim Burhan Altıntop taklidi.
O çocuk ya, ama o farkında mıydın yani o? <laughs> Burhan Altıntop taklidi yapmaya başladığında işime düştü.
Evet. İçime <laughs> ben oyuncu olmalıyım.
<laughs> Peki İstanbul'a son geldiğinde peki hadi bakalım başlıyoruz diye bir şey hissediyor muydun? Yoksa Allah ne olacak acaba falan gibi bir şey.
Ne olacak acaba dedim. Evet, çok bilmiyordum ne olacağını çünkü.
Şimdi senin zaten hikayen enteresan. Tabii ki aslında bilinen bir şey. Burada ilk defa bizim anlatacağımız bir şey değil ama belki aranızda bilmeyen vardır.
Hı hı.
Şimdi Eskişehir'de karşılaştırmalı edebiyat okurken Özcan Deniz sosyal medya hesabından bir şey
Fotoğraf paylaşıyor Nurgül Yeşilçay'la.
oyuncu aradığına dair de bir mesaj.
Hayır, başladık diye.
Başladık diye paylaş.
Tabii tabii başladık diye paylaşıyor.
Ha bir de annen de bir dakika mı diyor?
Bir de evet. Annem de <laughs> hayır bir saniye benim kızım da var.
Bir saniye durun falan.
Yo, onun üstüne mesaj atıyor böyle böyle işte bir kızım var falan filan.
Aa.
Hiç tabii annem de bilmiyor böyle bir kız aradıklarını. Böyle dediğim yani Nurgül ablanın işte kızını oynayacak 17-18 yaşlarında renkli gözlü bir kız arıyorlar o sırada.
Hı hı. Evet. Aa.
Ama annem bilmiyor çünkü yani post yani başladık biz diye bir post yani.
Hı.
O yüzden ben çok büyük bir şans olarak görüyorum bunu.
Evet öyle.
Yani mesaj attı işte görüyorlar tabii bu mesajı. Bizi İstanbul'a çağırıyorlar. Ben audition veriyorum. İşte tam böyle bir kız arıyorduk falan filan.
2 gün sonra tekrar arıyorlar. Ben dönüyorum Eskişehir'e. Tekrar arıyorlar. Tekrar bir Özcan Bey'le görüşüyoruz. Sonra oluyor.
Allah Allah.
Çok ilginç.
Gerçekten enteresan, Yeşilçam hikayesi gibi yani.
Enteresan. Evet.
Hani filmde şey yapsan o kadar ya bu olmaz falan denilecek şeylerden işte.
Evet. Kesinlikle.
Gerçekten kısmetinmiş.
Kısmetmiş.
Peki şey var mıydı sende hiç? Yani bazen hissedersin ya, yani olacak bir şey geliyor ya falan diye bir şey hissedersin. Hiç var mıydı öyle bir hissin?
Hep vardı. Neden bilmiyorum.
Ya.
Hep vardı.
Yani işte onu nereden bileceksin canım?
Çok istiyordum. Hep vardı ama içimde öyle bir his, evet. Yani hiç yok ya olmaz falan demiyorum.
Süper. Var mı sizde öyle, gelir mi hisler? Olur mu peki?
O hisler çok önemli bence.
Evet ya, ben de öyle düşünüyorum da hani bu sosyal hayatın zehirlenmesi.
Yani çok güçlü hissettiğim bir şey mutlaka oluyor benim.
Sen işte bu filmle beraber zaten devamında da böyle cool cool işler yapıyorsun. Öyle böyle yaldır yuldur bir şey yapmıyorsun.
Çok cool cool işler değil bence.
Yani işte seni bence tanımı cool.
Mütevazı.
Yani
Yani şöyle, ben çok erken düşünüyorum.
çok erken.
Öyle işler yapmamı, evet.
Ha,
Çok erkenmiş diye düşünüyorum.
anladım.
Daha çok pişmeden beyaz perdeye ne gerek varmış ama tabii çoğunu seçemedim zaten.
Estağfurullah. Çıkmaya ne gerek vardı mı diyorsun?
Çünkü 17 yaşında bir kızsınız, bir oyuncu adayısınız.
Hı hı.
Oyuncu adayıyken böyle bir iş geliyor. O zaman tabii ki böyle çok seçme şansınız olmuyor. Çünkü bir iş geliyor ve hani onu böyle bir heyecanla kabul ediyorsunuz. Yani okuyayım, yok şurasını beğenmedim, burası böyle mi olsa diyemiyorsunuz.
Hı hı.
O yüzden bana çok hala erkenmiş gibi geliyor.
Hı.
Evet.
Güzel. Yani zarif bir cevap bence bu. Ben o kadar öyle olduğunu düşünmüyorum. Çünkü yani oynadığın işlerde böyle geri planda böyle bir hani bir geçtik işte oradan da falan gibi bir sorumluluk almıyorsun.
Hı hı.
Yani bayağı ağır sorumluluğun altına giriyorsun.
Evet, ağır sorumluluk, aynen öyle. Ve zaman olmadan bir sorumluluk.
Yani o tabii.
Yani çok çalışamadan zaten biliyorsun. Ve 17 yaşındayım. Aşırı böyle ağır bir sorumluluk üstüme biniyor ve altından kalkmaya çalışıyordum ben de.
Peki bu şey yani dünyada da ilk mi bilmiyorum ama Türkiye'deki ilk e-spor filmi
Evet. Öyle dünyada da ilk diye biliyorum.
dünyada da ilk gibi. Yani bizde öyle, notumuz öyle ama acaba öyle mi, sen daha iyi bilirsin diye soruyorum.
Evet, ben öyle biliyorum. Hı hı. Ben de öyle biliyorum.
Bu ikinci şanstan sonra çektiğin ilk film bu mu? Ondan önce başka bir şey var mıydı?
Yok. Aşk Bu Mu'yla iyi oyunu aynı anda çektim. Ondan önce bir film daha vardı.
Ha.
Aynı anda çekmek durumunda kaldım.
İyi oyuna girerken hiç mesela ulan acaba dedin mi? Çünkü hani kariyerin açısından ilk defa yapılan bir şey, kafa göz girdiğin bir şey.
Yok, hiç demedim. Ben öyle eğlenceli senaryoları çok seviyorum. Farklı, eğlenceli, işte ilk defa yapılıyor falan filan.
Hı hı.
Oyun oynamayı da çok seven bir insanım.
Evet.
O yüzden zaten filmde de ben oyuncu değilim, menajerim orada. Bilmem gereken bir iki tane kavram vardı işte LoL'le ilgili.
Hı hı.
Galio var, orta koridor falan filan. Böyle işte ağzıma uyması için biraz onlara çalıştım. Bir de bizim işte oyuncu arkadaşlarımız LoL oynamak için böyle toplanlar falan filan. Ben de Mert'ten zaten öyle öğrendim.
Hı hı.
O yüzden hiç şey olmadı, böyle bir stres olmadı.
Nasıl gitti? Bu film gişesi falan nasıl oldu?
Çok gitmedi herhalde.
Değil mi?
Çünkü yani şöyle düşünüyorum aslında, evinde bütün gün LoL oynayan insan niye gidip sinemaya film izlesin ki?
Bir de onun filmini doğru. Evinde oyun oynuyor zaten gibi.
Oyun oynuyor.
Mantıklı. Ben yani ne bileyim
O yüzden çok bir şey yapmadı, evet.
ben yapar diye düşünürdüm açıkçası. Ama senin dediğin doğru.
Ben de öyle düşünüyordum. Evet.
Evet.